HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayım. Abi bugün Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar tamı tamına bu seriye yedi like gelirse bu serinin devamı gelir abi. Şimdi Minecraft'ımıza başlayalım. Ben daha önceden ee, bir yer yaptım. Dünyam yaratıcım buram lan. Heh. Arkadaşlar tam olarak burası, yani buraya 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 bir tane güzel yaptım. Güzel bir mekan yaptım abicim. Anlatamam size. Mekanım güzeldir inşallah. Beğenmişsinizdir. Kötü yorum yapmayın. Zaten bazı videolarımda yorum açık, bazılarında açık değil. Ee, arkadaşlar dediğim gibi buradan işte bu seriye e, yedi like gelirse ve aşağıdan e, böyle kaydırıp kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Yani çok sevinirim daha doğrusu. Arkadaşlar mekanımı beğenirseniz bakın e, ne bileyim elmaslarım var. Elmas bak. Elmaslarım var diyorum size. Elmas yani e, güzel, kötü bir şey değil. Setim var. Elmastan setim var. Yani bir tane piramitten ev yapmıştım elmas. Çok güzel duruyordu da ben onu o, o dünyayı sildiğim sildiğim için yani ona giremeyiz geri. Onu silmeseydim abi var ya, ağzınız açık kalacaktı. Yalan söylemiyorum. İlk baş dışa doğru açtım piramidi, sonra içeriye doğru kapattım. Yani o blokların hepsini teker teker kırsak içinden bir yirmi stek altmış stek elmas çıkardı yani. Yalan söylemiyorum, altmış stek elmas blok çıkardı yani. Çok büyük bir yer yapmıştım yani. Çok büyüktü. <clears throat> Her yere elmasla doluydu. Elmas. Şimdi bakın arkadaşlar, benim kendi mekanım işte burada. Evet arkadaşlar. Başladık. Bakın mekanı böyle. Bakın şurada elmaslarım var. Bakın bak burada elmaslarım vardı. Gördünüz mü? Şöyle size setlerimi de göstereyim. Heh, elmas setim de var. Gördünüz mü abi? Arkadaşlar ben Minecraft hakkında pek bir şey bilmiyorum. Ee, siz biliyorsanız bana söyleyin. Yani yorumlara yazın tabi bu videomun yorumları çıksa. Bakın. Abicim bak şu an çok kolay moddayım. Bakın abi bak bunu kendim e, neydi? Neydi ismi? Şeyde yaptım. Bunu e, bu merdiveni zengin merdiveni ismi adını verdim arkadaşlar. E, bu merdiveni kendim yaptım. Kendim emek verdim yani. Nasıl diyeyim, bunun altına bir tane robot çizmiştim. Tamam mı? Onu e, onun altına robot çizdiğimde ben sonra dedim oğlum ben bu robotu Boş boşuna çizmişim sanırım dedim. Dedim gideyim alayım oradaki elmasları dedim. Daha güzel dedim. Sonra gittim aldım. Tamam mı arkadaşlar? Neyse. Neyse biz devam edelim arkadaşlar ya. Oğlum biz niye boş boş konuşuyoruz? Ekran kaydedici gitti. Şu an kaydetmeye devam ediyor. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir gece geçireceğiz. Ee, bu gece ise zor modda olacak. Zor moda alalım abi şöyle. Çok zor bir gece geçireceğiz sizinle bugün. Oğlum bak şunu şuraya al. Beni sinirlendirme. Bu gece sizinle çok zor bir gece geçireceğiz arkadaşlar. Zor gece, e, zor moda alacağım şimdi. Tabii gelirsen. Şundan da çıkalım. Reklama meklama girmesin. Sponsorluk almayın sonra da. Yo lan, yaratıcı modunu aldım. Hayatta kalma çok kolay değil. Zor. Evet arkadaşlar şu an e, şey alınca neydi? Çok kolay alınca zombiler çıkıyordu geceleri. Şimdi ben e, şey yaptığım için neydi? Zor modu aldığım için şimdi zombiler gece gece çıkacak yani biz geceye bekleyeceğiz şu an. Dağın tepesinde bir ev yaptım. Hatta bakın size de şöyle yüksekliğini göstereyim. Dağın tepesinde bir ev yaptım. Şimdi yavaş yavaş hayvan kesmeye başlayalım arkadaşlar. Yatak yapacağız bu bölüm sizinle. Arkadaşlar tamı tamına bu seriye yedi like bekliyorum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Belki bu seriyi seversiniz diye video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bundan böyle iki haftada bir video gelecek arkadaşlar. Her zaman videomuz on dakika arası, dokuz beş işte ekran kaydedici kaç dakika kaydedebiliyorsa o kadar e, uzun videolar çekeceğiz. Minecraft serilerine devam edeceğiz eğer çok isterseniz. Hatta fakir veya e, zengin bölümü de gelir. Tabi isterseniz bu seriye yedi like gelirse ya da ne bileyim ilerleyen zamanlarımızda kanalı kanalımız Allah'ın izniyle bin aboneye ulaştığında, oğlum geberdim lan. Ulaştığında tamam mı? Ee, ne bileyim işte zengin fakir bölümü de gelebilir bak, zengin fakir diyorum. Arkadaşlar iki dakika yaratıcı yapıp iki dakika evimizi bulalım. Hem konuşmamıza devam edelim hem de evimizi bulalım. Oğlum yaptığım mekan gitti. Heh. Arkadaşlar ya size kalmış yani ne bileyim. Size kalmış bir şey. Tabi siz isterseniz yani derse yani yedi like atarsanız benim söylediğim seriyi. Tamam mı arkadaşlar? Evimizde zaten bulduk direktmen. yedi like atarsınız abi. Ee, serinin devamı gelir. Hatta isterseniz yorumlara yorumlarım eğer açıksa arkadaşlar yazın, fakir e, fakir versus şey bölümü istiyorum. Zengin bölümü istiyorum. Yazın. Ben hemen hemen çekeyim abicim.
Hemen çekerim bak. Söz veriyorum, hemen cicik çekerim. Yani videosunu çekerim <clears throat> arkadaşlar. Ee, eğer o o zamanlara gidersek Allah'ın izniyle. Lan benim aynen ben böyleydim. E, ulan elmas kılıcım yok. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ee, devam edelim biz. Elmas kılıcım da buradaymış. Tamam, buldum. Şimdi geri yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi seriye like gelsin. Siz isterseniz eğer yorumlarıma çıksa e, yazın ki ben ben fakir versus zengin bölümü istiyorum. Hemen cicik gelir abicim. Hemen cicik. Hem bak cicik kelimesini bilene geçiriyorum yani sizden. Yani lafın içinde. Arkadaşlar üç kişilik gelir bak. üç kişilik gelir sonra. dört kişilik gele, gelir fakir versus zengin. Siz nasıl isterseniz arkadaşlar. Yani siz bana yeter ki deyin ki e, bana bana fakir versus zengin ve e, şey çek, videosu çek derseniz ben de çekerim arkadaşlar. Şunları öldüreyim. Oğlum donacaksınız, gebereceksiniz lan, yürü git. Hı. Siz bana derseniz ki e, bana fakir versus zengin bölümü videosu çek derseniz ben çekerim. Her zaman çekerim zaten. Siz ne zaman isterseniz ben o zaman video çekerim. Ama e, olmadığım zamanlar video gelmeyecek. Yani ne bileyim işte herhangi bir misafirliğe gittiğimde misafirlikten gelip de iki hafta sonra video atmam falan filan derken video gelmeyecek o zamanlar yani. Ben bir yere gittiysem, ne bileyim bir yere gidersem, yani güzel bir yere, ne bileyim zaten gidemem de gidersem ama size anlatırım yani. Kameram yok zaten. İlla kameramın olması gerekmiyor. Kameram yok. Yani kameraya lazım değil de tabletimden, tabletimin kamerası kötü olduğu için yani şey demek istedim, yani çekmek istemedim, böyle facecam'li çekmek istemedim. Ben niye facecam'li videolar çekmiyorum arkadaşlar? İzme, izlenmelerimiz çoğalıyor. Ne bileyim bak toplam iki bin yedi yüz seksen beş görüntülemedeyiz toplam arkadaşlar. Yani ne, ne diyeyim yani size çok teşekkür ederim. Benim kanalıma abone olup da izlemeyenler yani. Abone olmayıp da daha doğrusu olup da ne alaka? Olup da işte ol, olmayıp da <laughs> izleyenler yani onlara çok teşekkür ediyorum. Ama abone olmadılar ya, onlar beni çok üzdü yani. Biraz üzdü yani. Oğlum ben niye bunu kırdım ha? Yani biraz da olsa üzüyor abi insanı yani. Kanalıma abone olsanız lan ben elli üç aboneydim, sizin sayenizde kırk yedi aboneye düştüm oğlum ya. Arkadaşlar lütfen bizim kanalımız trend bir yere geçsin, tamam mı arkadaşlar? Ben yalan söylemiyorum. <clears throat> Allah'ın izniyle elli ya da altmış abone olursak yemin ederim Allah bin Kur'an nimeti çarpsın ki siz yani ben e, benim o en sonki videom, klip videoma yazın, tamam mı? Yemin ederim hangisini isterseniz hepsini yaparım. Ama ne bileyim işte saçma sapan yorumlar, kötü kötü yorumlar derseniz ki git balkondan atla derseniz onu yapamam yani. <clears throat> Onu yapacak bir güç yok da zaten bende. Ben böyle farz et ki şuradan şöyle bir atladım. Dur ya da şöyle hemen örnek gösterelim. Şöyle bir atladım yani benim bacaklarım kırılmaz mı? Azıcık benimle düşün. <clears throat> Tepeye çıkalım da sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Söz verdiğim gibi her zaman videolarımız on, dokuz, sekiz, yedi dakika arası olacak. <clears throat> Biraz ekran kaydedici kötü olabilir <laughs> diyecektim de öldük. Neyse arkadaşlar ben eşyaları geri toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu seriye tamı tamına yedi like gelirse arkadaşlar ya maden bölümü gelir ya da siz ne isterseniz o gelir arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz.